enBursa.com ekranlarından herkese iyi günler değerli izleyenler. Haftanın son iş gününde Cuma günü saatlerimiz 16'yı gösterdiğinde sizlerle birlikteyiz 16. dakika programıyla. Bugün yayınımız başladı ve konuğumuz enbursa.com spor yazarımız Tolga Bahadır Şimşek bizlerle birlikte olacak. Tolga Hocam merhaba, hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk Melisa. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ediyoruz. Bizler de iyiyiz. Değerli izleyenler, canlı yayınımız başladı. Bizleri enbursa.com üzerinden canlı olarak takip edebilirsiniz. Aynı zamanda tüm sosyal medya hesaplarımızdan Facebook, Twitter ve YouTube üzerinden bizi izleyebilirsiniz. Sorularınız varsa ekranın alt kısmından KJ bandımız ara ara geçecek ve hatırlatma yapacak size. Sorularınızı, görüş ve önerilerinizi sohbet kısmına gönderebilirsiniz. Aynı şekilde Tolga Bahadır Şimşek hocama da sorularınız varsa. Bursaspor'la ilgili sıcak bir gelişmeyle başlıyoruz bugünkü yayınımıza. Biliyorsunuz bu yıl 60. kez düzenlenecek olan Ziraat Türkiye Kupası'nda 3. tur kura çekimi yapıldı ve Bursaspor'un rakibi TFF 3. Lig 3. Grup takımından Ceyhan Spor oldu. Bursaspor 3. turda Adana temsilcisi Ceyhan Spor'la karşı karşıya gelecek. Maçlar ilk maçlarda 26, 27 veya 28 Ekim tarihlerinde oynanacak. Bursaspor 3. tur karşılaşmasında Ceyhan Spor'u elemesi halinde adını 4. tura yazdıracak ve Bursaspor için TFF 1. Lig haricinde ikinci bir kulvarda başladı. 26, 27, 28 tarihlerinden bir tanesinde Ceyhan Spor'la kozlarını paylaşacak Bursaspor. Sıcağı sıcağına yayına girmeden hemen önce Riva'da gerçekleşen kura çekimi olduğu için o yüzden bununla başladım. İsterseniz ilk önce kura çekimiyle ilgili, Ziraat Türkiye Kupası ile ilgili genel bir konuşalım. Ardından da Bursaspor'un asıl gündemine geleceğiz.
Ben bütün bizi izleyen Bursaspor taraftarlarına ve sevgili izleyicilerimize çok teşekkür ediyorum Melisa. Bursaspor için tabii hafta çok da iyi başlamadı. Geçen haftadan yaralıyız. Yani Ankara Gücü'ne alınmış olan bir mağlubiyet var.
Hı hı.
Ve bununla beraber de Bursaspor'un bu hafta bay geçmesi ve milli maç arasıyla beraber de aslında 3 haftalık bir rehabilite sürecine gireceğini söyleyebiliriz takımın.
Evet.
Bizim beklentilerimiz bu yönde. Ondan sonra da fikstürün değerlendirilmesiyle beraber iyi sonuçlar alabileceğimiz güzel günleri görmek istiyoruz. Evet, temennilerimiz hep bu yönde ama Bursaspor belki bizim temennilerimizi karşılayan futbol anlayışını, galibiyet inancını, o birlik beraberliği sahaya koyamadı. Bunu birazdan konuşacağız. Sen demiştin ikinci bölümde. Şimdi Türkiye Kupası ile ilgili tabii ki Ceyhan Spor, Bursaspor'un kalibresinde olan bir takım değil. Ama şunu da net olarak söylemek lazım.
Evet.
Türkiye Kupası'nda sürprizli sonuçlar yer alabiliyor. Maçlar sahada kazanılıyor. Ama bu turun tamamıyla favorisi Bursaspor olacaktır. Ama şunu da belirtmek lazım. Evet, Türkiye Kupası'nda gidebileceğiniz tura kadar mücadele edip maçları kazanarak ilerleyebilirsiniz. Ama bana sorarsan Bursaspor'un bu seneki öncelikli hedefi Türkiye Kupası'nda başarı sağlayarak ilerlemek değil, TFF 1.
Hı hı.
Lig'de üst sıralara tırmanarak Süper Lig'e adını yazdırmak olacaktır.
Evet.
Dolayısıyla evet, yani Türkiye Kupası bir hedeftir. Türkiye Kupası'nda ilerlemek, başarı sağlamak bir amaç olabilir. Ama üst amaç olarak, üst hedef olarak Bursaspor'un Süper Lig'e çıkması şu anda gündemindeki en önemli konu olduğunu düşünüyorum. Ben izleyicilerimizin de bana bu konuda katılacaklarını düşünüyorum. Evet, yani Türkiye Kupası'nda ilerleyebileceğimiz kadar ilerleyebiliriz ama bizim şu anda TFF 1. Lig'de yapmamız gereken takım halinde önemli işler olduğunu düşünüyorum. Hem teknik heyet açısından, hem yönetim açısından, hem de takım açısından. Şu an itibariyle çok pembe bir tablo çizemeyiz. Yani aslında tablo olarak bu haftaya kadar çok olumlu sonuçlar alınmadı.
Hı hı.
Siz de bu hafta içerisinde çeşitli yazarlarımızla, muhabirlerimizle, programlarımızda da aynı konuları konuştunuz aslında. Bazı şeylerin gerçekleşmesi için ben kendi şahsi fikrimi soruyorum. Radikal kararlar alınması gerekiyor. Bu radikal kararlar belki bu kamp döneminde, belki de kamptan sonra hem yönetim tarafından hem de teknik heyet tarafından alınacaktır. Eğer bir şok etkisi yaratamazsanız, eğer bu rehabilite sürecini başarıyla tamamlayamazsanız ki bu istemediğimiz bir şey, bunun sonucunda çok da iyi şeyler sportif anlamda, başarı anlamında olmayacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla hem Türkiye Kupası'nda Ceyhan Spor kurası, Türkiye Kupası'ndaki yorum, ilerleme ama en hedef nokta Süper Lig yürüyüşü olması gerekir diye düşünüyorum Melisa.
Evet. Peki şimdi Ziraat Türkiye Kupası'ndan biraz bahsettik ama siz de dediniz ya Bursaspor'un bu seneki önceliği Ziraat Türkiye Kupası değil, tabii ki de Süper Lig diye.
Aslında baktığımız zaman son yıllarda Bursaspor'da bu mantık var ve bu mantık olduğu için de biraz kupadan geri kalmış durumdalar. İşte bu sezon Bursaspor'un 1. Lig'de mücadele edeceği 3. sezon artık ve tabii son 3 sezondur da öncelik yeniden Süper Lig'e çıkmak olduğu için Ziraat Türkiye Kupası doğal olarak da geri plana atılıyor ki bence de böyle olması gerekiyor. Çünkü ilk öncelik hedef Süper Lig'e çıkmak. Ama bir yandan da Ziraat Türkiye Kupası bu zamana kadar işte düzenlendiği 60 yıldan bu yana takımlar için takımlar Ziraat Türkiye Kupası'nı kazandıkları zaman da çok büyük sükse yapıyorlar bununla birlikte kendilerine ya da işte bu zamana kadar 15 farklı takım Ziraat Türkiye Kupası'nı kaldırmış. Bunların 5 tanesi Süper Lig şampiyonu, 11 tanesi de Süper Lig'de şampiyonluk yaşamamış kulüpler tarafından. Bir yandan aslında her iki kulvarda da mı hedef büyütülmeli? Türkiye Kupası'nı kazandığı takdirde ona yeniden bir özgüven aşılama açısından da iyi olmamalı mı sizce? Sadece bir fikir olarak söylüyorum. Demek istediğim şu, yani son yıllarda Bursaspor hep önceliği Süper Lig olduğu için kupadan hep geri planda kaldı. Acaba öncelik ikisi mi olmalı?
Yani şöyle aslında takım bir Süper Lig takımı olup Süper Lig takımları zaten <clears throat> belki hedef
Tolga Hocam.
Sesim geliyor mu şu anda?
Evet, şu anda geliyor.
Süper Lig takımları zaten hedef olarak Türkiye Kupası ile ilgili belirlemiş olduğu stratejiler olabilir. Ama bazı Süper Lig takımları bile ligdeki konumlarını belirleyebilmek için Ziraat Türkiye Kupası'na yedek kadro veya rotasyonlu kadroyla çıkabiliyorlar ve bu şekilde maçlar sürdürülebiliyor.
Evet.
Ziraat Türkiye Kupası aslında yöresel ve bölgesel anlamda amatör veya alt lig takımlarının hareketlendiği, şehre hava katıldığı, hatta düşünün ki bir 3. lig takımının maçlarının canlı olarak yayınlandığı o yöre ve bölgelere de hareket katan bir turnuva özelliğini gösterdi. Yani bu aslında o tarzdaki takımlar için Ziraat Türkiye Kupası'nda boy göstermek, o futbolcunun canlı yayındaki o oyun performansını ortaya koyması, bunlar anlamlı olan noktalar olacaktır. Ama ben hala aynı düşüncemde olma düşüncemi ve yorumumu sürdüreceğim. Bursaspor'un bu seneki hedefi kesinlikle Türkiye Kupası olamaz. Yani evet, Türkiye Kupası'nda ilerlemek, orada maç kazanmak, en iyi sonuçları almak gibi hedefi olabilir.
Hı hı.
Bursaspor her platformda, her kulvarda Şampiyonluk adayıdır, kupa adayıdır.
Hı hı.
Bu ayrı bir konu ama özellikle bu yıl transfer tahtasının açılması, camianın beklentileri, Bursaspor'un üzerindeki mali yük, artık bu TFF 1. Lig'deki kaldığı süre zarfı ve bu parametreleri toplarsanız Bursaspor için şu andaki en önemli hedef Süper Lig hedefidir. Yani bunun yanında Türkiye Kupası gibi veya farklı hedef noktaları bana kalırsa tali hedefler olabilir. Yani sen doğru söylüyorsun. Orada da bir prestij kazanılması, belki hani maçlarla, tur atlamayla, işte Süper Lig veya daha böyle
Çünkü kazandıkça da gelir elde edecekler. Bu gelir de iyi bir ekstradan bir gelir olacak.
yani gelir elde edilecektir ama yani Melisa biz varsın olsun bu sene Türkiye Kupası'nda, Ziraat Türkiye Kupası'nı es geçelim de Süper Lig'e çıkalım.
Tabii.
En güzel gelir oradan gelir, en güzel prestij oradan gelir. Ben tamamıyla şu anda takımsal anlamda, başarı anlamında, sportif başarı anlamında Süper Lig'e yönelmesi gerektiğini düşünüyorum ki gerçekten psikolojik olarak, sosyolojik olarak, sportif başarı olarak hiç iyi durumda değiliz. Camia olarak moraller bozuk.
Hı hı.
Yani bizim için ateşlenmesi gereken bir fitil gerekiyor.
Maalesef.
Bir ateş gerekiyor. Bir galibiyet gerekiyor. Bir galibiyet serisi gerekiyor. Bana sorarsan artık bütün stratejiler bu kamp programı dahil bu serilerin nasıl yakalanacağı, Bursaspor'un üst sıralara nasıl çıkacağı ile ilgili olan ana sorumuz bu olmalı. Cevabını aramamız gereken en önemli nokta bu olmalı ve takım olarak da bu şekilde devam etmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Hı hı. Peki şimdi Bursaspor bugün de öğle saatlerinde sabah antrenmanını gerçekleştirdiler. Özlüce'de salonda kuvvet çalışması yaptılar. Onun ardından Özlüce etabı tamamlandı ve yola çıktılar. Şu anda yoldalar. Kocaeli Kartepe bölgesinde Bursaspor'un kampı, milli maç arasında yapacağı kampı resmi olarak başlayacak artık ve 11 Ekim'e kadar da çalışmalar Kocaeli Kartepe bölgesinde geçecek. İşte gerek günde çift antrenman, gerek yapılacak ve ilerleyen günlerde resmi olarak açıklanacak hazırlık maçlarıyla Teknik Direktör Özcan Bizat yönetiminde hummalı bir çalışma, bir 10 gün, yoğun bir 10 gün geçirmesi bekleniyor Bursaspor'un burada. Milli maç arası sonrası ilk oynayacağı maç Bursaspor'un Boluspor karşılaşması olacak ve önce Boluspor'dan alınacak bir 3 puan, ardından da seri bir şekilde galibiyetlere odaklandı Bursaspor. Bu kamp dönemi çok kritik çünkü hem Özcan Bizati ve takımın birbiriyle kaynaşması anlamında hem de futbolcuların tüm konsantrasyonlarını maçlara ve lige vermeleri açısından çok önemli geçecek bir kamp süreci aslında. Neler yapılması gerekir, nasıl bir yol izlenmesi gerekir? Bunu tabii ki de hocamız ve Teknik ekiptekiler elbet bilip ona göre davranıp hareket edeceklerdir ama ben sizin de yorumlarınızı, görüşlerinizi almak istiyorum. Buyurun.
Yani bir kere şunu söyleyeceğim. Geçen haftaki Ankaragücü maçından sonra yazmış olduğum köşe yazısı vardı. Köşe yazısı yazarken de buradan da yayınımızı yaparken şunu söylemek istiyorum. Bursaspor'un bu haftaya kadar yarattığı hayal kırıklıkları var. Bu hayal kırıklıkları içerisinde belki yönetim, belki teknik heyet, belki futbolcular.
Hı hı.
Bu paydaşların içerisinde herkes var. Herkes nasibine düşen noktadaki payı almalı. Yani nerede hata yaptık diye şapkayı önüne koymalı. Yönetim kurulu tahtayı açarken veya Bursaspor'la ilgili bu süreç başlarken bütün iyi niyetli düşüncelerini ortaya koydular. Bundan kimsenin şüphesi yok. Transfer tahtası açıldı.
Hı hı.
Ama transfer tahtasını açtıktan sonra takımı etkin hale getirebilmek için bir futbol aklı etrafında çaba göstermek gerekiyor. Yani futbol TFF 1. Lig veya Süper Lig'de çok böyle basit alınarak transfer konusu olsun, oyun kurgusu olsun, motivasyon, konsantrasyon, saha içi, saha dışı olsun o kadar basit süreçler değil. Yani yönetim kurulu da bunda kendine nasibine düşen bir noktayı gerçekten tecrübe olarak almıştır diye düşünüyorum. Yani bu maçlardan alınan sonuçlar veya haftalar ilerledikçe de buradan kendilerine ders çıkartacaklardır diye düşünüyorum. Ankaragücü maçından sonra yazmış olduğum köşe yazısında şu vardı. Ben Özcan Bizati'nin hafta içindeki basın toplantısında basın açık olarak yapmış olduğu antrenman, açıklamalar, oyuncularla birebir motivasyon konuşmaları, görüşmeleri yaptıktan sonra ben Ankaragücü karşısında Bursaspor'u bambaşka bir takım olarak bekliyordum. Ama Bursaspor sahaya çıkar çıkmaz Fatih Tekke'nin geçmiş haftalarda kullanmış olduğu ilk 11'in aynısına yakın bir kadro.
Evet.
Burak Altıparmak yine sağ bekte değerlendirilerek böyle bir maça başlama kurgusu. Yani ben şunu bekliyordum ki Özcan Hoca kendisine az bir şablon çıkartır. Bir oyun kurgusu oluşturur. İlk hayal kırıklığı bu oldu. Ve bununla beraber de zaten Burak Altıparmak'tan tutun Emirhan'a kadar birçok oyuncunun verimsizliğiyle gerçekleşen bir maç sonucu ortaya çıktı. Bir hafta öncesinde son dakikada beraberliği kurtarmış olan bir Ankaragücü, Menemen karşısında bir Ankaragücü, Bursaspor'un bu kadar kötü oyunu karşısında, bu kadar dayanıksız, bu kadar mücadele etmeyen bir oyunu karşısında Ankaragücü Bursaspor'a Real Madrid gibi göründü.
Evet, maalesef.
Maalesef yani bu aslında Ankaragücü'nün almış olduğu galibiyeti, oynamış olduğu oyunu veya mücadeleyi gölgelemek için değil. Yani Ankaragücü kardeş takımımıza başarılar diyoruz, tebrik ediyoruz ama Bursaspor'un çok kötü olmasından dolayı Ankaragücü aslında çok iyiymiş gibi gözüktü. Yani biraz da olayın bu boyutuna bakmak lazım.
Şimdi Burak Altıparmak'ı sağ bekte oynattınız. Mert Yılmaz diye Antalyaspor'dan bir oyuncu aldınız. Orijinal sağ bek mevkiinde olan bir oyuncu aldınız. Mert Yılmaz ilk 11 başlamadı. Özcan Bizati tarafından tercih edilmedi. Eğer Mert Yılmaz yetersizse İsmail Çokçalış'ın sakatlığından sonra o mevkide yaşanmış olan eksiklik açısından alınan bir oyuncuysa ve biz bu oyuncudan verim alamayacaksak, bu oyuncu verimsizse, hazır değilse o zaman Mert Yılmaz'ı niye transfer ettik? Yani bunu hem yönetime hem teknik heyette olan, o dönemdeki teknik heyette olan futbol akıllarına sormak lazım. Yani şimdi siz orijinal mevkide olan bir oyuncuyu oynatmıyorsunuz, devşirme bir oyuncu orada oynatıyorsunuz. Yani bunlar bakın soru işaretleri. Bu soru işaretlerinin giderilmesi lazım.
Hı hı.
Bununla beraber ben şu noktaya da döneceğim. Yerli oyuncularla Emirhan başta olmak üzere yerli oyuncular dahil yabancı oyuncular da transfer edilen yabancı oyuncuların da çok hazır olmadığını görüyoruz. Şimdi bu oyuncular hazır değilse bu takım sezon başında Bolu kampı yaptı, Afyon kampı yaptı, Özlüce'de kamp yaptı. O dönemde de teknik direktör Mustafa Erdi ve takımın başında farklı antrenörler vardı. Şimdi bu takımın konsantrasyon olarak, kondisyon olarak, mücadele olarak nasıl hazırlandığını da sorgulamak lazım. Yani şimdi bu süreci bir kompak olarak değerlendirmek gerekiyor. Bir de Özcan Hoca basın toplantısında, o geçen hafta ilk geldiğinde basın toplantısında Ersun Yanal'ı anlatıyor. Yani Ersun Yanal felsefesinde oyun oynayacağım falan. Yani Özcan Hoca'nın şunu bilmesi gerekiyor. Ersun Yanal'ın bir dönem yardımcılığını yapmış olabilir. Oyun kurgusunu, oyun taktiğini, oyun stratejisini beğeniyor olabilir. Ama Özcan Hoca'nın şunu bilmesi gerekiyor ki Özcan Hoca Bursaspor'a yardımcı antrenör olarak gelmedi, teknik direktör olarak geldi. Dolayısıyla Ersun Yanal'ın oyun felsefesini değil de kendisinin ne oynatacağını, kendisinin Bursaspor'a ne katacağını anlatırsa, aktarırsa ve bundan sonraki haftalarda bunu gösterirse biz camia olarak daha mutlu oluruz. İyi sonuçlarla beraber daha da seviniriz diye düşünüyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla ben bunları köşe yazımda da yazdım. Ve burada gereken noktanın da şu olduğunu düşünüyorum. Yani herkes üzerine düşen dersi alacak. Bundan sonraki süreçte taşın altına elini koyacak. Taraftar ve camia ile birlikte başka Bursaspor yok. Herkes dayanışma içerisinde Bursaspor'un iyi olması gereken günler için katkı sağlamaya çalışacak. Kol kırılır, yer içinde kalır. Yani camia olarak sıkıntılar yaşıyor olabiliriz.
Hı hı.
Eleştiriler ortaya koyabiliriz. Ama yapacağımız eleştiriler de bence takımın iyi olması için gerekiyor diye düşünüyorum. Son olarak sana sözü vermeden önce şunu söyleyeceğim. Bursaspor, yani Özcan Bizati ve teknik heyet belki bunu daha iyi bilir ama geçen sene bir Vakıfköy ruhu sahaya yansıyordu. Evet, bu çocuklar tecrübesizdi. Bu çocuklar deneyimsizdi. Ama en azından mücadele sahibiydiler. Bursaspor ruhunun mücadelesini ortaya koyuyorlardı.
Belki ilerleyen haftalar için bu Vakıfköy ruhunu yaşatabilmek ve kazanabilmek için genç oyunculara biraz daha ağırlık vererek yeni transferlerden takıma serpiştirme yaparak bir olgu oluşturulabilir. Teknik heyet bunu daha iyi bilecektir.
Hı hı.
Yani Bursaspor'a bir şok etkisi gerekiyor ve o etkinin de böyle galibiyetle başlayabilecek bir seri olması gerekiyor.
Evet. Peki o zaman şimdi biraz yorumları okuyalım. Seyircilerimiz bakalım bugün bize neler göndermişler. Seçkin Yılman Beyefendi göndermiş. İyi yayınlar Tolga Hocama selamlar diyor. Teşekkür ediyoruz Seçkin Bey.
Aleykümselam.
Müslim Serbest yazmış. İyi yayınlar Melisa Hanım ve Tolga Hocam. Ziraat Türkiye Kupası'nda birkaç tur geçip elde edilen geliri futbolculara verilebilir. Önceliğimiz lig olmalıdır. Bu kampın iyi geleceğine inanıyorum demiş Müslim Bey. Cihan Çoban yazmış. İyi yayınlar diyor. Teşekkürler. Çetin Çetin abi göndermiş.
Sağ olsun.
İyi yayınlar, kolay gelsin. Tolga Bey, siz inanıyor musunuz bu takımın toparlanıp iyi şeyler yapacağına? Koca bir, kaça bir yıl, koca bir anlamadım. <laughs> Playoff'u yakalar mıyız diyor. Playoff'u yakalar mıyız diyor Çetin Bey.
Melisa, ben Çetin Bey'e şunu söyleyeceğim. Yani geçmişte çok örnekleri oldu. Evet, şu anda Bursaspor'un durumu çok umutsuz bir vaka gibi gözükebilir ama geçmiş yıllardaki istatistiklere bakarlarsa Giresun olsun, Ankara Gücü'nün bir önceki sene yani TFF 1. Lig'den Süper Lig'e çıktığı bir döneme aktarabilirim. İsmail Kartal'la yakalamış oldukları o dönemde seri galibiyetler vardı. Yani puantaja baktığı zaman Çetin Bey şunu görebilir. Yani 3 seri galibiyette 9 puan eklediğinizde puantajda farklı noktalara gelebilirsiniz. Evet, o belki şunu söylüyor. O 3 galibiyeti alabilir miyiz diyor. Ama alınmayacak veya yapılmayacak diye bir şey yok.
Hı hı.
Yani bu takım yapmak zorunda. Hep böyle kötü günler olacak diye bir kaide yok. Ama hani 3-4 maçlık bir seri yakalandığında puantaj olarak gerçekten daha iddialı duruma gelebiliyorsunuz.
Hı hı. Peki devam ediyorum. Sabahattin Sevim göndermiş. İyi yayınlar, kolay gelsin diyor. Teşekkürler Sabahattin Bey. Tuncay Çetin yazmış. Melisa Hanım iyi yayınlar. Artık şampiyonluktan vazgeçtim. Playoff oynar mıyız veya küme düşer miyiz? Saygılar demiş. Teşekkürler Tuncay Bey ama ne olursa olsun umudumuzu kaybetmememiz gerekiyor. Şampiyonluktan vazgeçtim gibi cümleleri şu an söylemememiz gerekiyor. Çünkü playoff oynama şansınız tabii ki de var. İlk iki şansı da Bursaspor'un matematiksel olarak devam ediyor. Çünkü geçtiğimiz günlerde şöyle bir istatistik ortaya çıkarmıştık biz. Bursaspor TFF 1. Lig'de mücadele ettiği ilk yılda Biliyorsunuz Adana Demirspor'a yarı final maçlarında 4-1 yenilip Süper Lig biletini kaçırmıştı ve o sezon playoff'a kaldığı sezonda ilk yarıyı 27 puanla kapatmıştı ilk devreyi ve Bursaspor'un şu an önünde oynayacağı daha 11 maç var ve 11 maçın hepsini kazanması durumunda alacağı bir 33 puan var ve hal böyle olunca o ilk yarı, bundan 2 sezon önceki ilk yarı yakaladığı puandan daha fazla bir puan yakalamaya şansı var. Bu anlamda trenin ucu kaçmış değil şu an ve bu yüzden de şampiyonluktan vazgeçtim gibi cümleleri şu an çok kurmasak hepimiz için çok daha iyi olabilir. Çetin Bey göndermiş tekrardan. Ligi gençlerle, kupayı pahalı topçularla kovalayalım. Belki biraz oturup düşünürler demiş Çetin Bey. Kaan göndermiş, Kaan Kayalı, iyi yayınlar diliyorum. Programlarımızı süper gittiğini söylüyor. <laughs> Kaan, teşekkür ediyoruz. Ankara Gücü maçını unutup bundan sonraki maçlara daha dikkatli olmalıyız. Yeni özellikle taraftarlarımız niye her şey için bu kadar acele ediyor anlamıyorum. Emin abimle ben çok başarılı olabileceğini düşünüyorum. Çünkü ben geldiği zaman bunu hissettim. Bana taraftarlarımız biraz kızabilir ama böyle az daha sabır demiş Kaan. Teşekkür ediyoruz Kaan'a yorumu için.
Teşekkür ederiz Kaan'a.
Cihan Çoban, lig yeni ama şu anki durumda ve sergilenen oyun her şeyi zora koyuyor. Çünkü puan farkı iyice açılıyor demiş Cihan Bey. Evet, puan farkı açılıyor fakat yine söyleyelim, TFF 1. Lig'deyiz. Bu ligde hiçbir şey belli olmuyor biliyorsunuz. En favori takımlar üst üste mağlubiyetler alarak birden puan cetvelinde alt sıralara inebiliyorlar. Ali Paker, iyi yayınlar. Bursaspor'un Süper Lig'e çıkmaktan başka hedefi olamaz. Borçların kapatılması olsun. Başarı anlamında da çaresi budur. Yoksa başarılı olamazsa kulüp ve takım kalmaz demiş. Sabahattin Arı, iyi yayınlar Melisa Hanım. Bu başarı karnesiyle iki kulvarda mücadele etmemiz zor. Biz lig liderliğine odaklanmalıyız. Saygılar, selamlar. Saygılar Sabahattin Bey. Ali Paker, Samsunspor maçını bu takım kazanmadı mı? Nasıl bu kadar düşüş yaşanır? Transferler hangi kafayla yapıldı? Çoğu bitik demiş. Şu an tüm Bursaspor camiasının görmek istediği mücadele zaten Samsunspor maçındaki mücadele değil mi Tolga Hocam? O Samsunspor maçındaki oyunu görsek.
Yani kesinlikle tabii ki
Hı hı.
Yani orada o akşam zaten bir mücadele ruhuyla kazanılmış olan bir maç oldu. Bunu tabii ki bütün haftalara yaymış olmanız gerekiyor. Ama ben hani şunu da net olarak söyleyeyim. İzleyicilerimize de ben katılıyorum. Yani Bursaspor'da yabancı oyuncularla dahil birçok oyuncu şu anda hazır değil aslında. Yani bakın artık ligin 6.
Evet.
7. haftasına geldiğiniz o süre zarfında da hazır değillerdi ama yani bu sadece aslında bakın yabancı oyuncular değil. Yani yerli oyuncularda da müthiş bir düşüş var. Yani başta biliyorsunuz çok doğru bulmamamıza rağmen Emirhan Aydoğan, kaptan Emirhan Aydoğan'ın tepki görmesi, işte Burak Altıparmak'taki düşüş, Batuhan Kör'ün yani o eski ilk çıkış yaptığı dönemdeki Batuhan Kör olmaması, yani işte belki o Kerem Şen'in dinamizmiyle koymuş olduğu katkılar veya gençlerin sonradan giren, oyuna giren gençlerin Eren gibi koymuş olduğu katkılar var ama yani takım kondisyon, mücadele, kararlılık anlamında güçlendirilmesi gerekiyor. Ve aslında tünel çıkışı öncesi son düzlükteyiz. Yani bu kamp dönemi bu kondisyonun ve mücadele ruhunun kazandırılması açısından önemli. Bunları sağlarsak Bursaspor için güzel günler olacaktır.
Hı hı.
Aksini düşünmek bile istemiyorum, öyle söyleyeyim.
Peki. Devam ediyoruz. Zülküf Atabey göndermiş. Ben maalesef bu hocayla olacağına inanmıyorum. Maalesef yine hoca değişikliği olacaktır demiş Zülküf Bey.
Ya bunu şu anda dillendirmek çok erken.
Naim Aydemir yazmış. Hı hı, buyurun.
Geçen haftalarda da söylemiştik. Yani sürekli bir takımın 2 haftada bir teknik direktör değiştiriyor olması o takıma karşı spor kamuoyunda da güvensizliği beraberinde getirir. Dolayısıyla bir maç kaybedildikten sonra hoca değişikliğini konuşmak çok anlamlı değil.
Evet.
Evet, Zülküf Bey'in ben düşüncesine saygı duyuyorum ama hocayı bu aradan sonra bir bekleyip görmek gerekiyor.
Hı hı. Peki Naim Aydemir yazmış. Melisa Hanım iyi yayınlar. Başka Bursaspor yok. Düşünüyoruz ki bir an önce futbolcular birlik ve onlardan istediğimiz futbol anlayışı, mücadele ellerinden geldiğini yapsın. Gerçek kimliğini futbolun mücadelesi olduğunu ve o giydiği formanın hakkını vermesini mi? Ve biz taraftarların onlardan istediğini bir an önce futbol keyfi alacağımız günleri, umutlu tabloları özledik. İnşallah bunu yaparlar. Birleşme adına daha iyi şeyler konuşuyoruz. Bu biz değiliz. Bursaspor olamaz. Bu yaşadıklarımız inanın utanç ve demiş Naim Bey. Mehmet Doğan, şampiyonluğun en büyük adayı Bursaspor'dur diyor. Sabahattin Sevim, geçen yıl Adana Demirspor nasıl çıktı düşünelim, kaç puan farkı kapattılar. Evet, bu yüzden diyoruz ki Şu an için tren kaçmış değil. Tuncay Çetin, teşekkür ederim. İnşallah sizin dediğiniz gibi olur. Saygılar demiş. Teşekkürler. Cihan Çoban, bana göre Ozan Sol kalsa belki daha iyi olurdu. Mücadele adına, hırs adına Matavz ve Batuhan pek güven vermiyor demiş Cihan Bey. Son yorumumuz Cihan Bey'inki oldu. Süremizin de artık sonuna geldik. Tolga Hocam, çok teşekkür ediyorum ben.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Hayırlı akşamlar diyorum ve hayırlı hafta sonları diyorum. İnşallah güzel günler olacaktır. Selamlar, saygılar.
Çok teşekkür ediyorum. Haftaya Cuma yeniden sizi aramızda görmek dileğiyle. Hoşça kalın, iyi hafta sonları.
Sağ olun. Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, 16. dakikanın bugün sonuna geldik. Bursaspor Ziraat Türkiye Kupası 3. tur eşleşmelerinde TFF 3. Lig 3. grupta Adana ekibi Ceyhan Spor'la eşleşti. Ve ilk maçlar 26, 27 veya 28 Ekim tarihlerinde oynanacak. Bursaspor 3. turda Ceyhan Spor'u elemesi halinde adını bir üst tura yazdıracak. Bursaspor bu arada bugün şu an yoldalar. Kocaeli Kartepe bölgesinde milli maç arasını kamp yaparak geçirecek. Kamp resmi olarak bu akşam başlayacak ve 11 Ekim'e kadar Yeşil Beyazlılar hazırlıklarını Kocaeli'nin Kartepe bölgesinde gerçekleştirecek. Biliyorsunuz maç sonu yayınlarımızla sizlerin karşısındaydık ama bu milli maç arasında maç sonu yayınlarımız da olmayacak. Bu anlamda hafta içi 16. dakikayla sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Bugün haftanın son günü, Cuma günü yayınımızı sonlandırdık. Hepinize sorularınız, görüş ve önerileriniz için teşekkür ediyoruz. Pazartesi günü saatlerimiz 16'yı gösterdiğinde biz yine enbursa.com ekranlarında olacağız. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hepinize iyi akşamlar, iyi hafta sonları.